Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere karnıbahar ve brokoliden hazırlayacağımız bir garnitür tarifi vereceğim. Ee, bu garnitürü etlerin yanına kullanabileceğiniz gibi sadece limon ilavesiyle salata olarak da kullanabilirsiniz. Malzemelerimizi sayıyorum. Ee, bir küçük karnıbahar ve bir küçük brokoli, bir havuç, e, az şeker, karabiber, tuz, mısır, turşumuz var ve de dediğim gibi salata olarak kullanacaksak limon, e, limonumuz var burada. Hemen yapmaya başlıyoruz. Havuçlarımızı halka halka doğradık. Tavada çok az soteledik ve hemen karnıbahar ve brokolilerimizi katıyoruz. Ön haşlama yapmıyoruz vitamin değerleri gitmemesi için. Tavada bir çay bardağı suyla e, buharında haşlanmasını sağlayacağız. Şöyle tuzumuzu atıyorum. Ve bir çay bardağı suyu döküyorum. O su bitene kadar buharında haşlanacak. Kapağını kapatıyorum. Gördüğünüz gibi suyunu çekti. Bir tutam şeker serpiyorum. Çok az karabiberimi ekliyorum. Ocağımın altını kapatıp soğumaya bırakacağım. Soğuduktan sonra mısırlarımı ilave edeceğim ve servis tabağıma alacağım. Mısırını da attım ve şimdi servis tabağıma alıyorum. Evet, servis tabağımıza alıyoruz. Garnitürümüz servise hazır. Ee, dediğim gibi etlerin yanında kullanabileceğiniz bir garnitür tarifi. Ayrıca kornişon turşu ve limon ilavesiyle de salata olarak servis edebilirsiniz. Afiyet olsun.